Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber limonlu ve biberiyeli kek topları yapacağız. Malzemelerimizi miktarlarıyla beraber açıklama kısmında belirttim. Böyle tariflerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hadi tarifimize başlayalım. Kek toplarımızın yapımı için marketten aldığımız kekimizi ufalıyoruz. Küçük küçük ince bir şekilde. Biz kakaolu kek kullanıyoruz. Siz istediğiniz şekilde kek kullanabilirsiniz. İsterseniz evde kalmış olan keklerinizden de kullanabilirsiniz. Kekimizi güzel bir şekilde ufaladık. Şimdi sütümüzü ilave ediyoruz. Kıvamını ne cıvık olacak şekilde ne de katı olacak bir şekilde ayarlayacağız. Ve karıştırıyoruz. Pudra şekerimizi ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Rendelediğimiz limon kabuklarımızı ilave ediyoruz. Limon kabuklarımız kokusu ve aromasıyla gerçekten ferahlatıcı ve çok güzel bir tat veriyor. Malzemelerimizi karıştırmaya devam ederken cevizimizi ilave ettik. Daha sonra tarçınımızı ilave ediyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Daha sonra biberiyemizi ilave ediyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Kekimiz istediğimiz kıvama geldi. Şimdi yuvarlamaya başlayacağız. Kek toplarımıza şekil vermek için elimize ceviz büyüklüğünde kekimizden alıyoruz ve yuvarlıyoruz. Kekimizi top şeklinde yaptıktan sonra Hindistan cevizimizin içerisine alıyoruz ve Hindistan cevizimize güzel bir şekilde buluyoruz. Bu şekilde tabağımıza alıyoruz. Aynı işlemi diğer keklerimizin için yapıyoruz. Hindistan cevizimizin içerisine alıyoruz, buluyoruz ve tabağımıza alıyoruz. Limonlu ve biberiyeli kek toplarımız hazır. Limonun ve biberiyenin farklı tadı ve aromasıyla keklerimizi daha da güzelleştiriyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.